Herkese merhaba. Rizespor Fenerbahçe maçıyla, maç sonuyla karşınızdayım. İlk evvela Göztepe maç sonunda demiştim ki oyundan bağımsız kazanmamız gereken bir maçtı demiştim. İsteklerimin üzerine güzel, zevkli oyunla da kazandığımız bir maç olduğu için mutluyum. 5-0'lık sükseli bir galibiyetle kazandık. Maçın adamı açıkçası Fred'di. Dzeko'yla Tadic'le ilgili ayrı değineceğim. Hatta gireyim. Bu adamların biri 35, biri 38 yaşında. Dün fark ettim ki birer hafta dinlenme şansı yakalamış Tadic ve Dzeko'nun performanslarının nasıl üst düzeye çıktığını gördük. Maç sıklığı arttığında 2-3 günde bir maç yaptığımızda bu iki kardeşimizin Ekoplus kullanımı onların kötü oynadıkları sekansı azaltacaktır. Tek maça düştüğümüzde Tadic ve Dzeko'nun nasıl verim verdiğini dün akşam gördük. Gerçi dün kötü diyebileceğimiz hiç kimse yoktu. Fred'in üst düzey performansını saymazsak harika oynadı. Çok ucuza, çok kelepir fiyat almışız. Şundan da tebrik etmek istiyorum. Sarı kart gördüğünde haksız yere kendini kontrol ederek, konumlanarak, savunma yaparak, gerektiğinde hafif küçük müdahalelerle topu kazanarak kendini karttan korudu. Ona bu konuda yardımcı olan İsmail Yüksek ve Szymański'yi de tebrik etmek lazım. Szymański'nin özel oyuncu olduğunu Fred sarı kart gördüğünde onun temaslı oyunlardan haliyle kart gördüğü için uzak kalmasında onun yapamadığı temaslı müdahaleleri İsmail'e yardımcı olarak 10 numara orijinli Szymański'nin yapması muazzam. Bu devirde top çalması, temaslı oyunu bu kadar yüksek 10 numara bulunmaz. Szymański'nin bulunmaz Hint kumaşı olduğunu Rize maçında bir kez daha gördük.
Dzeko ile Tadic'le ilgili bahsetmiştim. Yalnız tek eleştireceğim bir konu var Fenerbahçe açısından. Fenerbahçe'de hala duran toplarda bazen ilk topa vuramıyoruz. Rize'de Olavay'ın zayıf vurduğu top ilk topa müdahale edemeyişimizden ötürü oldu bir duran topta. Hala duran topla savunmasında ilk hamle önceliğini alamadık. Allah'tan golle sonuçlanmadı ama bu durumu çözmemiz yerinde olacaktır. Göztepe maçında bu bize pahalıya mal oldu. Herkesin bildiği üzere bu konuda çalışma yaptığımızdan güzel olacaktır. Takım artık birbirine oturuyor, alışıyor. Artık Fenerbahçe için şöyle bir şey var. Ne zaman sıkıntılı geçeceğine inandığımız maç olsa şahane bir galibiyetle bitiriyoruz. Açıkçası dediğim gibi Fener Göztepe puan kaybından sonra oyundan, skordan bağımsız kazanmamız gerektiğine inandığım bir maçtı ama böyle şaşalı bir oyunda kazanmak güzel oldu. Hiç gol yeriz endişesine kapılmadım. Savunma, orta saha ve forvet üçlümüz müthiş bir senkronizasyonla oynadı. Maçla ilgili aslında çok bahsedeceğimiz pek bir şey yok. Hakem performansına geleyim. Fred'in orta sahada mücadele gücünü düşürmek adına verdiği 4. dakikadaki sarı kartı doğru dahi olsa ki yanlış, Torreira aynı hareketleri yaptığında vermiyor. Çünkü o adam mücadele gücüyle, damdumuyla oynayan bir adam olduğu için defansta mücadele gücünü düşürmemek adına sert hareketlerinde olabildiğince sarı kart vermemeye çalışırken aynı durum Fred'e olunca onun mücadele gücünü düşürmek adına savunmada sarı kart verdi ama hesap etmediği bir şey vardı. İsmail ve Szymański'nin özellikle Fred'in sararmasından sonra onun savunmadaki görevlerini muhteşem bir şekilde üstlenmesi orta sahamızdaki olası zaafı sarı yüzünden bertaraf ettiler. Düşün yani. Hakemin yanlış kararını bile oyuncularımız bertaraf etmek zorunda kalıyor. Çok tırsmıştım Fred kırmızı görür diye. Allah'tan dediğim gibi İsmail Szymański'nin yardımcı olmasıyla Fred'i cezadan kurtardık. İlaveten dediğim gibi oyundan ziyadesiyle memnun oldum. Ferdi kardeşimiz bildiğiniz üzere gitti. Onun da yolu açık olsun. 4-0'dan sonra bahsetmek ne kadar doğru olur ama farklı şeyler gördük değişikliklerde. Benim de Ferdi'nin ikamesi olacağına inandığım Levent Mercan kardeşimizi hoca Jose Mourinho hocamız Volkan Demirel'in Pirlo öncesi oynattığı yerde oynattı Levent Mercan'ı. 8 numarada oynattı. Biliyorsunuz Pirlo onu sol beke devşirmişti. Yeniden ilk çıktığı mevkiye alarak başladı. Ben dediğim gibi Levent Mercan'a inanan, güvenen bir taraftarım. Onun şans bulduğunda gerekli vazifeyi yapacağına inancım tam ama dediğim gibi hoca onu orta sahada kullandı. Bundan şu sonucu da çıkarmak lazım. Kadroya yazmasına rağmen artık Krunic ve Zajc'ı kadroya almak yerine Levent Mercan'ı orta saha rotasına dahil etti. Bundan şunu görüyoruz. Hoca Krunic ve Zajc'ı takımda görmek istemiyor. Levent Mercan'ı Volkan Demirel'in Karagümrük'teki gibi kullandığı için bundan bunu çıkarmak gayet tabii. Bundan hareketle de artık hocanın bazı şeylerinden yönetimin de çıkarıp yapması gerekiyor. Krunic'le Zajc'tan çıkıp 1-6 1-8 transferi artık ufukta gözüküyor gibi duruyor. Levent Mercan'ı da göndermediğimiz takdirde orta saha olarak düşünüyorsa hoca, o zaman bir sol bek transferi gelecek gibi bence. Oosterwolde'nin çoğu zaman sol bek performansını eleştirsem de bu maç yine iyi buldum. Adam parçalı bulutlu gibi. Bir maç sol bekte vasıt oynarken bir maç iyi oynuyor. Çözemedim çocuğu. Mert Müldür'ü de bu maç beğendim. Alışıyor ama gene de benim sağ bek tercihim olsa iyi olur. Onun da sakatlığı varmış. Bak sözleşme konusunda da ısrarla yineliyorum. Osayi Samuel'i 3-5 fazla para vermeyeceğiz diye uzatmamazlık etmeyelim, aman diyeyim.
Hoca Göztepe maçında yaptığını yapmayarak zamanında İrfan'ı oyuna aldı. Gerçi İrfan'ı oyuna aldığında maç çoktan konu kopmuştu ama keşke Göztepe maçında da alsaydı İrfan'la. İrfan'ın topu demleyebilseydik Göztepe maçını da muhtemelen kazanıp yolumuza bakardık. Çünkü 3-0'dan sonra şu belli oldu ki hoca da gerekli dersi çıkarmış. Rize'nin uzun toplarına karşılayıp topu yere indirip topu sakinleştirerek oynadık 3-0 sonrası. Zaten 5-0'dan sonra ise daha da bence skor artabilirdi ancak takım Rolanti'de maçı bitirmeyi başardı. En-Nesyri, Furkan Zengin abi gayet tabii bahsetti. Adam hiç hazır olmamasına rağmen her hava topunu alıyor. O kendisinin de bahsettiği gibi sanırım kamp yememiş. Ama buna rağmen her hava topunu alıyor, indiriyor, saklıyor. Ben En-Nesyri bağlantı oyunu oynayamaz diyen yorumcuları En-Nesyri'yi izleyince hayretle dinledim. Dedim ki ben Fenerbahçe'me geldiğinde yabancı transferlerimizi izliyorum. Maxim'in içinde şunu söyleyeyim. Rodriguez Moses'tan sonra zevk alarak izlediğim bir kanat olacak. Adam bir de onlarda olmayan özellik onda var. Kafasını kaldırarak pas atıyor. Bu muazzam bir şey. Genellikle Türkiye'ye gelen kanat oyuncularında hepinizin bildiği üzere karar mekanizmalarında sıkıntı olurken Saint-Maximin'de bu senkronizasyon sorununa yol açabilecek karar verme sıkıntısı görmüyorum. Hızlandığında pas atacağı anlarda hep doğru insanı buluyor. O kasları biraz daha açıldığında, Avrupa antrenmanına alıştığında çok da katkı verecek gibi duruyor. 8 numara transferine geleyim. Herkes gibi ben de merakla bekliyorum. Ama şunu da söyleyeyim. Bir ipte iki Fred oynamaz. Fenerbahçe'nin alacağı 8 numara Fred gibi kallavi biri olmamalı. Mini Fred olmalı. Çünkü Fred kalibresinde 1.8'de alırsan bu sefer onu da oynatmak için Fred'i 6'da kullanma durumuna düşersin. 6'da kullandığın zaman da Fred'den 8'de aldığın faydayı alamama riskin var. Bak çok ilginç bir şey söylüyorum. Tepki de alabilirim. Fenerbahçe'nin yüksek maaşla, yüksek parayla Fred'in aynısını almaması gerekiyor. Fred'in özelliklerini taşıyan, daha olmamış, dalında olan bir Fred alınması gerekiyor. Bu 22-23 yaşlarında genç, bence de topla da gidebilen özelliği olan, Medina'yı izleyemediğim için o mu değil mi diye yorum yapamayacağım. Fred'in 8-9 yaş genci, onun özelliklerini taşıyan ama işleyebileceğimiz mini Fred almamız gerekiyor. 30'lu yaşlarında bir Fred daha aldığımızda o da kenarda oturmak istemeyecektir. İkisini de kenarda oturtturmadığımız takdirde de top çalma konusunda uzmanlaşan İsmail'i kesip bu sefer de orta sahamızdaki geçirgenliği arttırmış olabiliriz. Dediğim gibi Fenerbahçe'nin alacağı 6-8 numara olmamış Fred olmalıdır. Fred'in yokluğunda veya onu dinlendirmemiz gerektiği vakitlerde Fred'in yanında yerine veyahut da daha kolay Anadolu maçlarında 2-8'li bir sistemle oynayabilecek Fred muadili adam bulmamız gerekiyor. Dediğim gibi sol bek transferinin Levent'in orta sahaya girmesiyle anladığım şu ki Levent kardeşimiz kalacaksa bile hocamız onu orta sahada değerlendirmeyi düşünüyor. Çünkü oynattığı hazırlık maçında dahi orta sahaya almıştır. Bir sol bek transferi gelecek. Bütün yabancılardan kurtulsak bile sol bek geldiğinde bir orta saha alıyoruz. Onun için Becao'dan çıkıp Melih hamlesi yapılabilir ama dediğim gibi Levent'i orta saha düşürdüğünü varsayarsak ben Yasin Özcan hamlesinin de bir yabancı sol bek gelecekse bile onu da düşünmesinde ciddi ciddi düşünüldüğünü düşünüyorum. Hele de Samet Mamet giderse. Çünkü Krunic ve Zajc'ı hiç düşünmüyor. Orta saha eksiği varken bile iki stoper almayı tercih eden hoca Krunic ve Zajc'ı kadroya almadı. 1-6-1-8'de transfer dönemini kapatacağımızı düşünüyorum. Ben ne düşünüyorum derseniz, ben 2 senedir yönetimin transfer politikasında gayet memnunum. İsteyen istediğini düşünebilir. İlk 4 yılında, hatta Vitor Pereira gelene kadar ki 3 yılında rep rezil transfer dönemleri geçirdiğimiz dönem olmuştur. Ama Branco'nun sportif direktör olarak vazifesine başladığı geçen yıldan beri transferlerdeki oturaklı düzelmeyi görmemek için
Oraya şey yazdın mıydı sen?
aptal olmak gerekiyor. Ben de değilim. Dediğim gibi bir Fred'in genci, bir de 6 numara transferi, bir de sol bek transferi ve 3 transferle transferi kapatacağımızı düşünüyorum. Maçın adamı Fred. Fred ve bütün takım olarak söyleyeyim. Oyuncu ayıracak bir maç değildi bu. Livakovic'le ilgili bir şey değil. Livakovic benim edinmesini istediğim özellikleri artık özümsüyor. Bundan da çok mutluyum açıkçası. Uyanık kaleci diye tabir ettiğimiz her an oyunun içinde olabilme özelliğini geliştirmeye devam ediyor. Çok büyük laf edeceğim. Dünden sonra emin oldum. Artık Musleralaşma dönemine girdiğini düşünüyorum. Muslera'nın ilk senesini gördüğümde aynısını Livakovic'te yaşamıştık geçen sene. Bazı maçlarda hakikaten özellikle Emre Kılınç'tan yediği gol gibi goller yedi ama artık onun tek eksik özelliği olarak gördüğüm hava toplarında yükselip almama, gerektiğinde yumruk vurmama olaylarında geliştirdi. Her an soğuk olduğu halde bile konsantrasyon sorununu, her an oyunu takip etme özelliğini geliştirmiş, bünyesine katmış durumda. Bu özelliklerini istisnasız gösterdiği an Muslera'mıza sahip olmuş olacağız. Dediğim gibi Göztepe maçından sonra Oyundan bağımsız kazanmayı düşündüğüm bir maçtı. İlk merhaleyi geçtik. Hem de kaliteli bir oyunla. Cuma günü de Alanya'yı yenip bir nebze olsun Göztepe maçlarının telafisini yaparak milli araya girecek bulunmaktayız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiler, saygılar.